İşte güzel görünmüyor. Arkaya bir fon çekseler.
Kemal'in askerleriyiz. Adalet, hak, hukuk, adalet. Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam. Yürüyor saray, titriyor. Denize, tam bağımsız Türkiye. Atatürk'ten denize, tam bağımsız Türkiye. Birleşe kazanacağız. İsyan, devrim, özgürlük. İsyan, devrim, özgürlük. İsyan, devrim, özgürlük.
Hak, hukuk, adalet.
Tamam mıyız? Sesimizi anne, sen adımlarla her yerindesin, dinlesin.
Zaten uzun süredir biliyorsunuz ülkede yaşanan olaylardan dolayı düzenli yürüyüşler yapıyoruz. Ama bugünün anlam ve önemi farklı. Bu bin dokuz yüz on dokuz yılında on dokuz Mayıs'ta Gazi Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a çıkmasaydı belki de bu şekilde bir cumhuriyette yaşayamayacaktık. Şimdi onun ismini, onun hatırasını ve Cumhuriyeti silmeye çalışanlar var. Onlara inat Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları olarak her daim talancıların, rantçıların karşısındayız ve karşısında durmaya devam edeceğiz. Eskişehir özelinde on dokuz Mayıs bayramları coşkuyla geçer. Bu yıl da öyle olacak. İçimizde biraz buruk da olsa umarım güzel görüntüler çıkacaktır diye düşünüyorum akşama doğru da. Teşekkür ediyorum.